Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçekten güzel haberlerin üstüne geldiği bir zamandan yeni bir videoyla daha güzel haberler vereyim dedim. Şimdi bana bir mail geldi arkadaşlar. Bu mailde de daha önce, yani Aralık ayında, Ekim ayında mı hatırlamıyorum, beş ay önce çektiğimiz bir videonun konusu olan, yani bu her yıl e, Avrupa Birliği'nin düzenlediği Avrupa kültürünü tanıtmak ve diğer insanlara üçüncü dünya ülkelerini göstermek amacıyla düzenlediği program arkadaşlar ve biz gençleri bir aylığına veya belirli süreler aralığında Avrupa'yı görmemiz için tren bileti veya uçak bileti falan ayarlıyor bizlere. Videonun konusu olan yani discovereu daha açıklayıcı bir şekilde Avrupa'yı keşfetme projesine katılmıştık biliyorsunuz, size anlatmıştım, soruları vermiştim katılmanız için falan. Eğer beni dinleyip katılan varsa büyük ihtimal zaten şu an o da seçilmiştir ona. Ee, şimdi biliyorsunuz ben size hep iyi haberler, güzel haberler, sizlerin kendini geliştirebileceği haberleri takip ederek sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum bildiğiniz üzere. Birlikte yapabileceğimiz şeyler, yani ben ileride bir topluluk oluşturmak istiyorum biliyorsunuz, bu en büyük hedeflerimden bir tanesi ve bu kitle oluşturmak adına sizleri de doğru bilgilerle doğru yönlendirmeye çalışıyorum ve bunları olabildiğince delilli, kanıtlı şekilde paylaşmaya çalışıyorum. En büyük örnek de kendimim zaten. Söylediğim her şeyi kendim yapıyorum ve bu da aslında sizlerin görmesi için en büyük örnek arkadaşlar. Şimdi bana bir mail geldi. Uyanıyordum, saat bir civarı olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Sizlere zaten ekranda şuralarda bir yerde gösteriyorumdur. Bu maile girdim. Sonra baktım işte yedek listesine kat, seçilmiştim daha önce biliyorsunuz. Sonradan bir daha bakmadım bu projeye. Fakat daha sonra işte gelen mailde diyor ki bana e, bu projeye işte seçilmeye hak kazandın. Eğer hala katılmak istiyorsan bu linke tıkla ve kendin olduğunu doğrula diyordu arkadaşlar. Yani mailde başvururken gönderdiğimiz T C'dir, şudur budur, pasaporttur. Benden bir kimlik fotoğrafı istedi. Ben hemen çektim. E, kimlik fotoğrafını gönderdim oraya, ön tarafını. Daha sonra işte kırk sekiz saat içinde size tekrar döneceğiz dedi. İyi tamam dedim. Telefonu attım. Atmamla beraber bir mail daha geldi. E, bana tekrar bir link gönderdiler. Bu linkte de bir tane aplikasyon linki var arkadaşlar. Ve orada bana bir bilet e, adı oluşturmuşlar. Kendi adıma. Şimdi bu bilet adını oluşturmuşlar. Ben de e, bununla beraber şeye girdim. Uygulamaya indirdim ve uygulamaya girdim arkadaşlar. Uygulamada yine ekran kaydını şuradan hemen açayım. Sizlere göstereceğim bir biçimde e, anlatayım her şeyi. Şimdi buradan uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. E, daha sonra böyle bir ekran karşılıyor sizi. Şu an ekranda da görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, burada plan kısmı var, istasyonlar var, benim gezeceğim alanlar var. Daha sonra e, P E S, işte buradaki kısım. Şimdi burada benim E, pas referansımı görüyorsunuz. Büyük ihtimalle onu ben blurlarım. Ne olur ne olmaz işte <laughs> şey yapmak adına. Uygulamayı indirdiğinizde arkadaşlar flex mi fix bilet mi istiyorsunuz? Şimdi flex ve fix biletin şeyleri farklı. E, atıyorum Avrupa ülkesi, her biliyorsunuz her ülkeden başvuranlar olduğuna. E, atıyorum Türkiye'ye yakın neresi var? Yunanistan var. Eğer Yunanistan'a gitmek yani gidip gelmek istersem veya etrafında olan ülkelere, Avrupa Birliği'ne kayıtlı olan ülkelere gitmek istersem e, fix bileti seçmek benim için daha mantıklı olacaktır. E, çünkü zaten yakın yerler, gidip geleceğim tek tur. Ama şimdi ben mesela Almanya'ya gitmek istiyorum. Almanya'ya gitmek için işte Bulgaristan'a gideceğim. Bulgaristan Almanya'ya geçeceğim. Mesela bir Polonya'dan ya da geleceğim, geçeceğim falan diye. O zaman Bizim flexible bilet seçmemiz daha mantıklı oluyor ve flexible bilette arkadaşlar yedi günlük bir e, yolculuk hakkı veriyorlar bize. Bu yolculuk hakkı şu yukarıda gördüğünüz üzere yedi günlük e, seyahat hakkımız var. Yani bir bilet hakkını kullandığımız zaman o gün yirmi dört saat içinde, yani gece saat on ikiyi geçmeden e, diğer biletlere bine, diğer e, trenlere ücretsiz bir şekilde binebildiğimizi duydum. E, tam bunun hakkında kesin bir şey söylemeyeceğim ama böyle bir e, muhabbet var. Ee, en çok hibe soruluyor. Hibe falan veriliyor mu bunda diye. Hayır arkadaşlar, bu projede hibe yok. Yani herhangi bir e, size destek verecekleri bir şey yok. Sadece kendi cebinizden harcayacağınız. Sadece şöyle bir şey var. Şimdi atıyorum e, ben İngiltere'ye gideceğim mesela, Fransa'ya gideceğim atıyorum. Bu ülkelere gideceğiniz zaman sadece vize başvurusu yapmanız gerekiyor. E, onu da Schengen vizesiyle çözebiliyorsunuz e, büyük ihtimalle. Ama Schengen nasıl olur bilmiyorum. Benim gideceğim ülkeler sınırlı olacak. Çünkü maddi açıdan çok fazla bir harcama yapamayacağım. Şu anda Polonya'da çünkü para almadan çalışıyoruz ya, bir de burada para harcıyorum. Gider gitmez orası benim için sıkıntı olacak. O yüzden gidebileceğim, ucuz eğlenebileceğim yerler olabil-, e, olacak benim gideceğim yerler. Ayrıca şunu da şöyle bir şey söyleyeyim. Polonya'ya geldiğimde bana işte birisi yazmıştı, e, izleyen birisi, işte Polonya'ya geldik videomuzun. Şuraya gidip video çeker misin demişti. Ben Polonya'nın kuzeyindeyim. O söylediği yer güneyde mesela. Bana eğer gitmeden şu ülkede Yaşar şu varmış, buraya gidip bizim için çeker misiniz derseniz planlarıma ve rotama bunları ekler, sizler için ekstra videolar çıkartmaya çalışırım. O yüzden görmek istediğiniz ülkeleri bu videonun altına yazarsanız arkadaşlar sizler için gidip çekeceğim oraları da. From to var. From nereden to nereye gideceğin ve sonra işte saati falan ayarlıyorsun buradan. Ee, daha sonrasında gideceğin yeri seçiyorsun abicim. Biniyorsun trenine gidiyorsun. Sadece vize alırken e, vize ücretini karşılıyorlarmış. Onu duydum. Eğer red yese dahi karşılıyorlarmış. Ee, onun haricinde bir tane rezervasyon olayları var. Şimdi üç euro mu falan, yani rezervasyonsuz oluyormuş şu an ama rezervasyonu da isterse şimdi bunu ücretli olarak karıştıranlar var. üç euro falan da rezervasyon ücreti ödüyormuşsunuz. Ee, şimdi oraya gittiğimiz zaman planımız ne olur arkadaşlar? Bizim planımız şu olur. Ee, gideriz. Çok fazla hostellerde falan otellerde konaklamayı düşünmüyorum. Havanın iyi olacağı, sıcak olacağı zamanlarda bunları takip ederek gideceğimiz zamanda olacak tabii ki de. Ee, ben gece uyumayan bir insanım zaten. Gece orada burada geçiririz. Sabah da kafeye mafya otururuz arkadaşlar. Türk usulü. Takacağız çantamızı. Ee, çadır madır alırız orada kurarız. Çok eğlenceli bir şey olacak eğer ki gidersem. Çünkü bir proje daha var katılmış olduğum Ekim ayında. Onaylanırsa İtalya'ya gideceğiz arkadaşlar. İtalya'da da yine aynı bu, buradaki gibi üç veya altı aylık bir konaklama sürecimiz olacak. Daha sonrasında hayat bizi artık nereye sürmek isterse o yoldan devam edeceğiz. Şu ana kadar elimde üç sertifikam oldu. üçüncüyü, dördüncüyü burayı bitirdiğimde alacağım. beşinci, altıncı işte artık her şeyi doldurmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni diller öğrenmeye çalışacağım. Buraya geldik işte arkadaşlar falan, e, Lehçeden az bir şey biraz öğrendik ama Lehçeyi çok öğrenmek istemiyorum açıkçası. Çünkü tek Polonya'da kullanabileceğim. E, İngilizce işte daha çok kullanılan Avrupa dillerine e, yönelmeye çalışacağım. Ve bir de şöyle bir şey var.
Şu hemen haberini vereyim. Bu videodan sonraki seri olacak büyük ihtimalle. Turizmin departmanları diye bir seri yapıyorduk biliyorsunuz ki bunun hızlandırılmış versiyonunu çekeceğiz. Şöyle olacak. FaceTime üzerinden biliyorsunuz ki ben şu an yurt dışındayım. O yüzden Türkiye'den tanıdığım insanlarla e, ve bu işte uzun süredir çalışan bilgili, deneyimli insanlarla sizler için işte can kurtaranından e, garsonuna, barmenine, mutfakçısına, pastanecisine, kasabına, e, ne bileyim katçısına, şey ofiste çalışanından satışına, yurt dışına gidenine gelenine her şeyinden bir insan bulup onlarla bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Ve siz bu alanları seçtiğinizde nelere maruz kalacaksınız, günde kaç saat çalışacaksınız, ne kadar maaş alacaksınız, hangi taraflarda bu turizmin daha çok yararını görürsünüz falan, kariyer planlarınızı nasıl plan yaparsınız. Bunlarla alakalı bir video serisi yapacağım sizler için. O yüzden şu anda insanlarla görüşmekteyim. Yakın zamanda birkaçıyla videoyu hazırlayacağım. Asıl isteğim hepsini tamamlayıp arka arkaya düzenli bir şekilde yayınlamak. Çünkü birini de atıyoruz falan, diğeri kalıyor, işe çıkıyor, ortalama bir şeyler oluyor. O yüzden e, güzel bir seri yapmak istiyorum. Bu sizlere de çok katkısı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Son videomdan dolayı da sizlerden özür dilerim. Gerek psikolojik gerek e, maddiyat anlamında birazcık sıkıntı yaşadığım bir dönemdi. E, bu yüzden dolayı böyle bir kendimde olmayaraktan bir video yayınladım. Ama şu an her şeyi tekrardan düzeltmiş sayılırım. Ee, her şey yoluna giriyor gibi. Her an her şey yine kötü olabilir. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ama bu kanalı sadece kendim için değil, sizler için yaptığımı unuttum birazcık da. Bu yüzden sizleri bıraktığım için de özür dilerim. Bunun için de özür dilerim. Çok özür diledim. Neyse, umarım beni affedersiniz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi görmek istediğiniz ülkeleri aşağıya yazmayı unutmayın. Sizler için gidip oralarda çekeceğiz ve paylaşacağız arkadaşlar. Yakın zamanda bir web sitesi falan da oluşturmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar bunun haberini şimdi vermeyeceğim ama şöyle bir haber vereceğim. Sizlerin de para kazanabileceği şeyler e, yapmaya çalışacağım. E, yani beraber benimle olup da sizin de para kazanabileceğiniz yerler, e, alanlar oluşturmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Şu an bunlar üzerine çok fena düşün <laughs> düşünüyorum yani nasıl yapabilirim diye. Onun da haberlerini veririm. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Çok uzatmayayım. Öpüldüğünüz böyle fırsatlar için takip edin arkadaşlar.